Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle mantar sote yapacağız. Fakat mantar sote yapımında farklı bir mantar kullanacağız. Önce malzemelerimizi sayalım. Yarım kiloya yakın fındık mantarımız var. Bir adet büyük boy kuru soğanımız var. Bir yemek kaşığı tereyağımız var. 2 adet yeşil biber ve 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımız var. Şimdi işe önce mantarımızı yıkayarak başlıyoruz. Mantarlarımızı yıkadık. Mantarımız Giresun fındık bahçesinde büyüyen fındık mantarı ve fındık mantarı bu oluyor. 2-3 tane arada karıştı bulduk bahçede gezerken. Ve tavuk mantarı var. Bunları kullanıyoruz. Bunlar Giresun'un meşhur mantarlarıdır. Artık kültürü de yapılıyor. Mantarlarımızı temizledik, ayıkladık. Fakat fazla suyundan arındırmamız lazım. Bu işlem için de mantarlarımızı sıkarak suyunu çıkaracağız. Doğramamıza gerek yok. Büyükleri şu şekilde elimizle parçalamamız yeterli. Zaten mantar boyları küçük. Direkt böyle bu şekilde sıkarak fazla suyundan arındırıyoruz. Gördüğünüz gibi bayağı bir suyu çıkıyor. Bu mantarı yıkama gibi bir şansımız yok. Bahçede topladığımız için mecburen yıkamak zorunda kalıyoruz. Tenceremizin içinde 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağımız var. Soğanımızı tencereye alıyoruz. Soğanımızı iyice kavuracağız. İçine tuzunu ilave edeceğiz. 1 çay kaşığı kadar. Soğanı kavurduk. Biberini ilave ediyoruz. Biberimizi de kavurduk. Şimdi tavuk mantarını ilave ediyoruz. En son olarak tereyağını ilave edeceğiz. Tereyağını ilk başta ilave etmemizin amacı tereyağının yanmasını istemedim.
Tereyağı ilave ettik. Malzemelerimizi ilave ettik. Tenceremizin kapağını kapatıyoruz ve pişene kadar ocakta bekliyoruz. Gördüğünüz gibi mantarımızın suyunu sıktığımız halde yine o sulandı. Suyunu çekene kadar bu şekilde pişmeye devam edecek. Mantarımız suyunu çekti. Servise hazır. Denenmiş birbirinden lezzetli yemekler için bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.